CHP'den istifa ederek Memleket Partisi'ni kuran Muharrem İnce, eski partisini sert sözlerle eleştirdi. CHP'nin iktidar olmak için değil, parti içinde seçim kazanmak için dizayn edildiğini vurgulayan İnce, "Bana imza veren delegelerin imzasını çekmesi için ev, araba aldılar," dedi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu hedef alan İnce, parti içi mücadele kanalları kapalı. Atatürk gelse Anıtkabir'den kurultay kazanamaz, mümkün değil, dedi. Geçtiğimiz aylarda 40 yıllık CHP serüvenini istifa ederek noktalayan ve Memleket Partisi'ni kuran Muharrem İnce, bir haber kanalında katıldığı canlı yayınında eski partisini eleştirdi. Kurultay delegesinin imzasını çekmesi için araba bina alıyorlardı. CHP'nin iktidar olmak için değil, parti içinde seçim kazanmak için dizayn edildiğini ifade eden İnce, "Ben aday oldum iki kez. İmza veriyorlar bana. Ya belediye başkanı ya da genel merkezden arıyorlar. Partiye bina alıyorlar, araba alıyorlar. Çi adam koyuyorlar, imzasını geri çekiyor kurultay delegesi. Malzeme bozuldu. İmzayı verdi mi birisi arkasında duracak. Genel merkez baskı yapmayacak," diyerek Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Atatürk gelse Anıtkabir'den kurultay kazanamaz. Keşke bunlar olmasaydı, demokratik ortam olsaydı, diyen İnce, parti içi mücadele kanalları kapalı. Atatürk gelse Anıtkabir'den kurultay kazanamaz, mümkün değil, şeklinde konuştu.